Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok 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 güzel bir şey oldu. Ne oldu biliyor musunuz? Bir YouTuber, benim kankam, en sevdiğim kankam benim arkadaşlığımı kabul etmiş. Barış TKT. TKT reis olarak şey oluyor ve ben bu arkadaşlık atmıştım bu kankama. Kabul etmiş bu. Ben demiştim zaten. Kabul etmiş. Ben çok mutluyum da. Yani artık videolara ben de çıkacağım. Hem video YouTuber'ım zaten. İşe bakar mısın? İki YouTuber. Zaten yani çok mutluyum şu an. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bunu ben video olarak şey yapmamıştım ama video olarak düşünmüştüm ama böyle bir duyuru videosu gibi bir şey oldu. Evet. Gördüğünüz gibi Barış TKT artık benim arkadaşım. Yani kank bir şeyler açtım ona da. Tabii o görmedi ama işi var. Şu an ben de rahatsız etmek istemedim. Oyuna girdiği zaman onunla birlikte girelim. Yani o kadar mutluyum ki, o kadar mutluyum ki. Yani sevinçten coşuyorum. İşte sıkmayayım ben. Oyuna başlayalım. Var ya, hiç bilmiyordum. Hiç kabul edeceğini bilmiyordum. Bayağı bir suç olmuş. Kabul etmiş bir de. Arkadaşlar şu roleplay'e girmek çok isterdim ama oyuna girer girmez çöküyor oyun. Oyundan atıyor beni. Normalde yeni şekilleri göstereceğim size. Gizli şekilleri göstereceğim. Ama girebileceğim. Bilgisayardan göstermek istemiyorum. Bilgisayardan da video çekemiyorum. İşte ne var işte. Neyse, Hotel Escape oynayalım. Arkadaşlar yani çok mutluyum şu an. Biz düşünün. Bir YouTuber'ın arkadaşı bir YouTuber. İnanılmaz. Zaten yani ben demiştim ama ben artık YouTuber'ım demiştim. Arkadaşlarım da kabul etmiş. Çok mutluyum. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar biraz zor kontrol ediyorum. Çünkü şeyden tutmak istemiyorum, hoparlörden. İşte beni duyabileyim diye. Ama o zaman da zıplama tuşuna basamıyorum. Bari şöyle oynayayım. Heh, tamam. Oyun fena çöküyor şu an. Sesim geliyordur umarım. Bakın noob var. Ekranda. Noob. Bakın buraya giriyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra şu kırmızı şeylere dokunarak bir havalandırmadan kaçıyorsunuz. Mesela dokunun. Gördüğünüz gibi.
Böyle bir şey oluyor ama çıkamadım sanırım. Şimdi nereden gideceğiz? Buradan gitmeyeceğiz. Buradan mı gideceğiz? Ölüyorum ki. Aa yok, ölmüyorum. Ölüyormuş. Biraz geç gördüm bunu da. Neyse. Otomatik zıplıyor. Ha, şurada da şey var. Burada işte gördüğünüz gibi hasar var, ona deyince ölüyorsunuz. Biliyoruz artık, biliyoruz. Zaten bilmesek ne olacak? Şimdi şuradaki buton da bir işe yarıyor herhalde. O da başka bir çıkış mı açıyor? Ama ben nasıl şey yapayım orada? Şu an tek butona bassanız da oluyor. Ama ben şu an şey zıplayarak gidemiyorum ki. Arkadaşlar bu oyundan vazgeçtim. Bu oyun boşluk. Gitmiyor yani. Ben hemen yeni bir oyun seçip geliyorum. Oyunumu buldum. Ne olduğunu düşünün. Tabii siz bilmiyorsunuz ama Hide and Seek. Yani burada hem saklanıyoruz hem yakalanan olabiliyoruz. Ben şu an oyuna yeni girdiğimden oyunda olduklarından işleyici oldum. Otomatik. Bir dakika yapsalar direkt oyunu alsalar. Şöyle olur. Kaç saat böyle bekleyeceğiz. Bir dakika var ama çok uzun değil. Neyse ben çıkayım. Bir dakika bitti yavaş. Artık oyunu tekrar şey yapacağım. Kızım saklansana. Niye ortalıkta dolanıyorsun? O zaten hiç kimse seni şu an şey yapamaz. Kız nerede? Kız oyundan çıktı. O zaten oyundan çıkması da o kadar uzaktı ki. Ha yok, çıkmamış. Arada sırada bütün her yere bakıyor ama buna bakmıyor. İşte ben de öyle saklanırım. Ama arkadaşlar ben hem kendim sıkılmamak için saklanmıyorum, hem sizin sıkılmamanız için saklanmıyorum. Bu arada şunu nasıl kapatacağım onu bilmiyorum. Haydan kapat. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Karşıladık, bakın gördüğünüz gibi o yakalanan birisi. Ben de oyuna yeni girdiğim için orada bekliyorum.
Ha bakın ilk map seçiyor. Şuna basarsanız Robux istiyor sizden. İstediğiniz bir şey map seçebiliyorsunuz ama benim hiçbir Robux'um yok. 6 Robux hiçbir şey ama hiçbir Robux'um yok. Şöyle bizim 2-3 bomba diye bir kanka var. Onun 2 tane Robux'u var. Başta bir kere işte ben bir tane 4 Robux'u vardı herhalde. Ah ben olmadım. Android X diye bir şey oldu. Bu arada yakalayan sizden daha hızlı oluyor, haberiniz olsun. Bakın gördüğünüz gibi. Aa bu arada bu saklanacak başka bir yer değilmiş. Burası şey yeriymiş. Bizim doğduğumuz yer. Şimdi ben nereye saklanayım? Arkadaşlar şu an sesim bayağı net geliyor. %100 eminim. Çünkü hoparlörden tutmuyorum. Bir de biraz çor oynayışı. O yüzden yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öyle denilir mi ya? Nasıl şey yapacağım şey yapayım. Girdim. Para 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 alamadık. Bundan böyle dikkatli olacağım. Parayı ben alacaktım mesela. Bir para aldım. Teleport değildir inşallah. Aynen teleport. Arkadaşlar ben şuraya saklanacağım. İşte siz de aslında sıkılmazsınız ya çok. Çünkü yakalayanın işleme modumuz var. Hemen bir kişi yakaladı. Oynamıyordu şurada. İt geldi. Tövbe bismillah. Orada bir kişi geçiyor. Kör görmedim. Görmedim. Kişi orada. Bakın hızlı koşuyor işte. O yüzden görüşe yani çok hızlı olması lazım. Hemen saklanacak ya da ondan kurtulacak bir yere gidin. Hatta teleport makinesi varsa ona gidin. Ondan sonra saklanacak bir yer bulduğunuz hemen şey yapın. Bak öldürdü şu an. Oraya gitti. Oradan şıplayacaktı ya da teleport mu? Teleport hangisi bilmiyorum ama şıplayacaktı. Yapamadı. Dur bir dakika. Merdivenden çıkmıyor inşallah. Bir şurada iş ha. Geçiyor şu an. Bu map'i ben seviyorum ya. Gitarın arkasına falan da geçiliyor. Ondan sonra şu oyuncakların tepesinden oralara falan gidiyor. Muş adam. Ben ona Muş Joe diyeceğim. Muş Joe çok komik bir karakter. Ama o yani dili değil, dili. Evet.
Bak. Öldür dedi onu. Arkadaşlar affedersiniz, benim biraz sessiz oldum ama o kadar mutluyum ki şu an TKT Reis'i şey düşünüyordum. Barış TKT. TKT Reis diyorum. YouTube'un o da bir YouTuber ismi o kanalının TKT Reis için çıkar. Yaşını çıkar. Bir de Roblox'ta ismi ise Roblox. Ne diyorum lan ben? Roblox'ta ismi ise Barış TKT. Zaten dediğim gibi. Arkadaşlar ya biraz kendimi şöyle duralım. Çıkalım. Hem kış nerede? Bir tane kış vardı burada. Herhalde teleport makinesini açıyoruz. Bu nereye teleport ediyor beni? Buraya. Şu dünyanın içine girelim. Aga be, giremiyoruz. Nerede? Burada. Ben de buradayım. Şu tank ne şey diyorsanız bu. Böyle merhaba diyor. Sizin nerede olduğunuz görüyor. Ama yani o kadar da şey değil. Mesela üstün üstü ünlem işareti çıkmıyor. Oyun konsolu. Biraz zor kontrol ediyorum ama Allah'tan zıplama tuşuna basabiliyorum gördüğünüz gibi. Şuraya saklanacağım ben. Buradan zaten görünmüyorum ama yani saklanacak her yere bakılıyor zaten. <clears throat> Bakın omuzumda da fare var. Bu karakteri ben aslında böyle bir karakterim yoktu. Başka bir karakterim vardı. Ama onu yanlışlıkla sildim ben. Yanlışlıkla başka bir yere başka bir şey oldu. Var ya şu an gelip hemen beni yakalarsa bu saniyede çıldırırım. Ama imkansız yani. Böyle bir şey olması için benim nerede olduğumu görüp teleport atması lazım. 4 kişi kalmış bak. 4 kişi kalmış. 4 kişi. Bu nasıl şey yaparız ya? Neyse ben 4 kişiyi yakalamış diyeyim. Bayağı iyi yani adam. Ama beni yakalayamadı. İşte böyle saklandığınız yerde kalırsanız ve uşak bir yerde, saklanacak bir yerde kalırsanız sizin kolaylık sizi yakalayamaz asla. Böyle bir çocuk oldu. Starting game.
Oyun başlıyor arkadaşlar. Bunda da zaten bu turu daha atacağız. Ondan sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum. Bu Hide and Seek'in devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve en sevdiğiniz oyun Piggy de yakında gelecek. Piggy'de hızlı koşabilsem bayağı çekecektim. Hatta işte karakterimi de göstereceğim. Söylemiştim ama göstermemiştim. Pony karakteri. Normalde o bir şeyin dostuymuş ama onu infekte yapıyorlar. Ama çok saçma, en saçma olan şey oyun bitene kadar o en son arkadaşlarımız onlar infekte olmuyor. Sadece bir animasyonda şişiyor diyor o kadar. Ama umurumda değil. Nasıl umurumda olmazsa o bir şeyin dostu. Burada hiç kimse saklanacak bir yerde yok herhalde. Çünkü para var burada. Bir insan parayı direkt alır. Ben hep buraya saklanıyorum. Köpek kulübesi orada. Ama kız pro birine benziyor. Aa bu arada böyle kıyafetler de alabiliyorsunuz. Bunlar anne baba kıyafetleri de var. Herhalde bu saklambaç oyunu. Biz çocuğuz şu an. Oğlum yakaladın mı sen onu? Çabuk. Çabuk yakala. Var ya. Yakalayamıyorum. Ama yakaladım. Oha. Sanki sürünme bir şey var. Sürünme butonu varmış gibi bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar Piggy'de size bir yöntem vereceğim. Eğer Piggy'de Piggy karakteri player ve teleport silahı var, teleport kapanı varsa onu trolleyebilirsiniz ama çok dikkatli olması lazım. Teleport şeyinin üstünde duruyorsunuz. Merak etmeyin, hiç teleport atmıyor zaten. Zaten ben niye merak etmeyin diyorum ki bu iyi bir şey. Aga be olmuyor. Abi sen de nasılsın? Niye işte olma şey olur? Arkadaşlar bu hacker herhalde. Aa yok. Hacker'da şey süreler bitmiyordu. Bu kelimesini kim yarattı acaba? Çok merak ediyorum. Neyse ben neden bu konulara giriyorum? Ha, Piggy'de teleport silahının üstüne durun. Piggy şişi gördüğünde ve şey gelirken üstüne durun. Tam şey gelirken demin şey fake atmazsa şey yapın diyeceğim. Ondan sonra geri çekilin. O oraya basacak ve teleport nereye teleport koyduysa oraya teleport atacak ama şeyde olmayın. Bir tane kapan koyduğunda onu tekrar hemen fake yapamıyorsunuz. Mesela onda teleport atmıyor ya da başka bir şey yapmıyor. O yüzden tek bir kapan kurduğunda üstüne durup onu beklemeyin yani. İki kapan. İlk bir arayın, iki tane kapan o teleportlardan artık teleportlar diyeceğim. Teleport kapanından görürken işte şey yapın. Bu arada geliyor.
Arkadaşlar sessiz oldum. Var ya çok stres oldum ama niye buraya bakmadı? Niye buraya bakmadın? Gidiyor var ya, çok şanslı bir çocuğum. Aslında ben karışık bir çocuğum yani. Bir şanslı diyorum, bir şanslı diyorum. Aslında bunu ben demiyorum. Öyle oluyor yani. Piggy de hayret, buraya hiç kimse saklanmamış. Kolay yerlere saklanacağını mı düşünüyorlar? İşte Piggy'yi öyle trolleyebilirsiniz. Tamam, ben onu geçtik. Arkadaşlar yani buraya bir insan bakar yani, siz böyle yapmayın bakın. Hatta ben şöyle 46 saniyede buraya geleceğini düşünmüyorum. Yapmasa mıydım? Aynen. Yapmasaydım. Hayır. 23 saniye dayanmam lazım. <laughs> Abi ya. 23 saniye dayanamadım. Ya ben böyle bir şey yapmayacağım bir daha ya. Arkadaşlar bence iki tur, bir tane daha tur yapacağım demiştim ama 3 günüm yapamayacağım. Uzun sürdü. Hatta yapayım ya. Umurumuzda değil. Ama dakikalar da var. Benim önceki dakikam ne kadar olmuştu? Hatırlamıyorum. Çünkü uzun video olmuş diye bir şey gelmiş. Onu tamamlaması lazımdı. Bir şeyler falan çıkmıştı. Ben ayarlayamam şimdi. Şarjda da. Ablam ayarlayabilir. Eminim öyle bir şey bir daha olmaz. Uzun videoları çekebilirim yani. Eğer arkadaşlar şeyde saklanma şeyini öğrettim böyle. Eğer yakalayan da olursam size yakalayanı göstereceğim. Ama olmazsa da videoyu bitiririm. Böyle bir çocuk var da saklanan yakalayan olduğunuzda kıyafetiniz değişiyor. Ama bunun ne amacı var? İşte bazıları ayı oluyor, ayı kıyafeti. Bazıları anne oluyor, bazıları normal başlangıç kıyafeti. Dalga geçiyorum adamla. Ve yerimden de çıkmayacağım. Demin ne güzel sahneler bitiyordu. Ben herkesten daha yavaş koşuyorum var ya. Şimdi nereye saklanabilirim? Çok saklanmam lazım. İlk beni yakalamasın. Eminim bu yeri bilmiyordur ya. Burada bir yer var ve bir tane duvarın içinde durabiliyorsun ama eğer biliyorsa bittik biz. Bakın şu arka duvara geçebiliyor.
Sesim bence bayağı geliyordur. Tamam, normal konuşabilirim. Bak, buraya saklanabiliyorsunuz böyle. Merak etmeyin, gölgede illa olmuyor. Gördüğünüz gibi böyle. Ama yerini biliyorsa bitmiş. Bak. Geliyor, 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 geliyor. Ben arkadaşlar bana hep dalga geçenlerin intikamını almıştım. Ama bazıları alamıyor benden çünkü pro bir oyuncuyum. Darı darı da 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 da. Arkadaşlar 3 dakika video bayağı olacak, o yüzden kapatmak zorundayım. Ama eğer şey yani hatta yakalana kadar videoyu sürdürürüm. Bayağı dakika olmasını istemiyorum çünkü video şey olmuyor. Yakında bir de takipçilerin haritalarını oynayacağım. Evet, bana tabii arkadaşlık atacaksınız. Ondan sonra şey yapacaksınız. Bu çocuğum gel buraya. Biraz da saklanabiliyorum. Herhalde o bir yere gitti saklanıp. Eğer bir yere işiniz varsa ben bir şey vereceksiniz. Diğer saklanma yeri Ne haber kanka? Tamam. Adamla beraber buradayız ve bunlar ne biçim eşya abi? Bittik demiştim, yerleri biliyormuş ya. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendi karakterime bakarak kapatamayacağım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.